Zeytininiz uzun zaman hiçbir şey olmadan, yağsız, tuzsuz nasıl sapasağlam kalır ve lezzetli. Evet, bu videomda zeytine çizme atmadan, kırık atmadan hem yeşilliğini koruyacak hem de lezzetinden ödün vermeden uzun yıllar nasıl tüketebiliriz, saklayabiliriz onu çekeceğim. Zeytinimizi çok güzel bir şekilde yıkıyoruz. Daha sonra cam kavanoz olur. Varsa tercihen cam kavanoz, yoksa da plastik kaplarda yıkadıktan sonra zeytinimizi dolduruyoruz. Evet, ben bunun için bir şişe kullanacağım. Zeytinlerimi, özellikle yeşil olanları şişeye dolduracağım. Evet, şişemize zeytinimizi doldurdum. Şimdi aldığı kadar da üzerine suyunu ilave edeceğim. Klorsuz su koyun, doğal su ya da arıtma suyu, bu önemli. Ağzını kapatıp mutfak dolabınızda uzun yıllar muhafaza edebilirsiniz. Ne renginden ne de lezzetinden ödün verir. Hoşça kalın. Yerel içerikler için takipte kalın.